Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi de gün içerisinde dışarıdan aldığımız kötü etkilerden kurtulmak için, günlük bakım yapmak için, yaşlılığa karşı koymak için, daha doğrusu yaşlılığı geciktirmek için bir krem yapacağız. Bu da C vitamini kremi diyelim buna. Bunun için ihtiyacımız olan distile su, taze sıkılmış limon, DMSO, saf DMSO ve aloe vera jel. Tabi bu da saf olabildiğince saf olmalı. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu günlük kullanım için hazırlayacağım. O yüzden az miktarda hazırlayacağım. Bir tatlı kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu. Bunu ölçüyü iki katına da çıkarabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu. Yine bir tatlı kaşığı kadar, bunu göz kararı yapıyoruz tabii ki. Çünkü bu tepeleme oluyor. Bu kadar doldurmaya gerek yok. Aloe vera jel. Bunu kaşığın sapıyla karıştıralım bu sefer. Limonla aloe vera jeli birbirine güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz aloe vera jel biraz, daha doğrusu aloe vera bitki olduğu için erimesi biraz zor oluyor ama limonu hemen ayrıştırıyor. Bu şekilde aloe vera jelle limonumuzu erittik. Bir tatlı kaşığı kadar distile su. Arkadaşlar normalde ben bu ölçüleri farklı şekillerde yapıyorum ama bugün hani evde insanların çok rahat bir şekilde yapabilmesi adına bu kaşık türü ölçüler kullanıyorum. Rahat bir şekilde evinizde bunu yapın ve uygulayın diye.
Şimdi bunu yüze uygulayacağımız için biliyorsunuz yüze verdiğimiz ölçü 1'e 3 tarzındadır. Yani bir kaşık DMSO, 3 kaşık su şeklindedir. Buna da bir çay kaşığı kadar DMSO damlatıyoruz. Ekliyoruz. Şu anda su kıvamında, fakat siz bunu buzdolabına koyduğunuz zaman biliyorsunuz DMSO 18,5 derecenin altında kristalleşiyor. Aloe vera ve limonla da birleştiği için tamamen kıvam krem oluyor. Yani krem kıvamına gelmiş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu günlük makyaj fırçasıyla alıp yüzünüze uyguluyorsunuz. Yüzünüze uyguladığınız zaman günlük C vitamini ihtiyacını ve vücudunuzda oluşan yaşlanma etkilerini ortadan kaldırır. Bu şekilde yüzünüzü tertemiz yıkadıktan sonra makyajdan, her şeyden, yani makyaj malzemelerinden, deodorantlardan arındırdıktan sonra parmak uçlarıyla, ellerinizi de tabii ki yıkadıktan sonra parmak uçlarıyla güzelce yüzünüze günlük uyumadan önce bunu bir kere uygularsanız yüzünüzün hava aldığını yani çok bariz bir şekilde anlarsınız. Yani yüzünüzün nefes aldığını anlarsınız. Şu anda ben avuç içime sıktım ve avuç içlerim bile şu anda hava alıyor gibi bir durumu var. Bu da hani kötü ultraviyole ışınlara maruz kalmış, gün içerisinde toza, dumana, fabrika pisliklerine, araba egzozlarına, mazota, şuna buna, petrola maruz kalmış insanların vücudunun emdiği o kötü toksinleri, pislikleri dışarı atar ve vücuda C vitamini olan ihtiyacını vermiş olur arkadaşlar. Tamamen kurudu. Hiçbir his şu anda yok. Hafif böyle kaygan bir zemini var. O da aloe vera'dan kaynaklı. 1-2 saat içerisinde zaten bunu tamamen emmiş oluyor arkadaşlar. Bu da C vitamini kremimiz olsun. Bunu buzdolabına koyduğunuz zaman krem kıvamına gelir. Yani daha doğrusu jel kıvamına gelir. O şekilde kullanın. Yani yaptıktan sonra buzdolabına koyun. Buzdolabında biraz jel kıvamına gelsin. Ondan sonra kullanın arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.